Sevgili arkadaşlar merhaba. Beklediğimiz SAGE Labs nihayet geldi. Size basitçe Sage Labs'a nasıl dahil olacaksınız bunu göstereceğim. Daha ayrıntılı konularla ilgili ya da özel sorunlarınız varsa biz bunları kendi klanımızın Coexist'in Discord'unda sorularınızı yanıtlıyoruz, destek oluyoruz. Şu an bu söyleyeceğim şey en temel şekilde gemilerinizi nasıl Starbase'e yükleyeceksiniz. CSS üzerinde şu an hidrojen çıkıyor. Bu hidrojeni madenleyeceğiz. Bununla başlayalım. Öncelikle Launch Game diyorum. Cüzdan seçiyorum. Ben Phantom kullandım. Burada karakter seç diyor. Ben daha öncesinde seçtiğim için doğrudan bu ekran geliyor. Sizde 3 tane faction'ımız var biliyorsunuz. Oni, Ustur ve Mat. Bu üçünden birini seçmenizi sizden isteyecek. İsim belirlemenizi isteyecek. Bunları yapıp bu ekrana geliyorsunuz. Ben Oni'yim. Dolayısıyla benim ana merkezim bu Oni CSS Center Space Station. Navigate to Sector diyorum. Beni bu sektörün sayfasına atıyor. Şu anki konum diyor. Oni CSS. Şu an Oni CSS'teyim. Evet. Bu ekran geldi. Bu ekran karşınıza geldiği zaman şuradan Deposit or Withdraw Ship diyorum. Bu ne demek bu? Tıklayayım. Ekran açılsın. Cüzdanımdaki gemileri gösteriyor. Bunlardan ben istersem iki grup yaparım ayrıyeten. İstersem hepsini bir alırım. Burada tamamını seçiyorum. Çünkü hepsini Starbase'e aktarmak istediğim için. Bunlar daha sonra birli ya da ikili gruplar halinde nasıl form fleet yapacağız onu sonraki aşamada konuşacağız. Şu an Deposit to Starbase dediğimde benim cüzdanımdaki, bakın burada Store in Wallet diyor. Bu şu an cüzdanda saklı olan, cüzdanda yer alan varlıklar bunlar. Bunları Deposit to Starbase dediğimde bunu bu haneye atacak. Yani Starbase'inde olacak. Gönderiyorum. Arka planda kendisi onaylayacak cüzdan. Evet. Starbase'e geldi. Gördüğünüz gibi şuradaydı gemilerim. Starbase içerisine geldi. Bunu kapatıyorum. Burayla işim bitti.
Buradan My Inventory'e geliyorum. Burada da aynı şey geçerli. Şimdi bu kaynaklar benim şu an Starbase'imde. Ammunition'mış, Food, Fuel, Toolkit, bunların hepsi benim Starbase'imin içerisinde. Çünkü ben bunları daha öncesinde Wallet'tan bu tarafa gönderdim. Göndermediğimi varsayın. Buradaki rakamlar burada yazacaktı. Cüzdanımda olduğunu ifade edecekti. Bunları seçecektim. Göndermek istediğim şu rakamları yazacaktım. Ve bunu import from wallet dediğimde buradaki varlıkları ya da burada eğer cüzdanınızda farklı bir şey varsa aktarmak istediğiniz bunları Starbase'ime aktaracaktı. Aynı şekilde bu ekranı sadece cüzdandan Starbase'e herhangi bir kaynak aktarmak için değil, aynı zamanda Starbase'inizde yer alan işte filonuz olabilir, gemileriniz olabilir. Şurada gördüğünüz gibi herhangi bir varlık. Bunu aynı şekilde cüzdanınıza export to wallet diyerek gönderebiliyorsunuz. Ve bu My Inventory dediğiniz bu section, bu bölüm çok kullanışlı. Bunu daha sonrasında spesifik bir filonun içerisine herhangi bir varlık aktarmakta da kullanacağız. Bakın şurada Transfer to Fleet var. Şu an seçilemiyor. Çünkü biz bir filo oluşturmadık. Oluşturduğumuzda şu listeden filomuz çıkacak. Şimdi gelin bunları geçelim. Şuradan Starbase Hangar'a gelelim. Bakın Form a New Fleet diyor. Buna bastığım zaman buradan benim Wallet'tan Starbase'e aktardığım gemilerimi listeledi. Buradan ben en başta söylediğim şeyi, yani bunları ister ben iki parça halinde şunları ayrı bir fleet yapabilirim. Bunları ayrı bir fleet yapabilirim. Hatta bunları daha fazla sayıca da elinizde fazla gemi varsa daha çok da parçalayabilirsiniz. 7, 8, belki 9, belki 10 tane farklı fleet yapabilirsiniz. Ben de bir tane daha ana filo olduğu için şu an ben bunu ikinci bir tane olsun diye birleştireceğim. Hatta bunun bir kısmını almayayım. Bir saniye, şunu ben 12 tanesini alayım, 10 tanesi kalsın. Şunu da aynı şekilde 2 yapalım. Bunu da 2 yapalım. Şimdi form fleet dediğim zaman benim buna seçtiğim rakamlardaki gemileri alacak, tek bir parça haline getirecek. Aynı şekilde cüzdan onaylayacak. Onayladı. Şu an Fleet Composition dediğimde Hangilerini aldığını görüyorum. Belirttiğim rakamlarla bir filo oluşturdu. Şu Fleet Stats dediği yer. Burada geminizin işte toplam hızıdır, işte ne bileyim ne kadar kargo kapasitesi vardır vesaire. Mining rate'i nedir? Ne hızla maden çıkartıyor? Ne derinlikte, ne zorlukta madenleri hangi hızla çıkartıyor vesaire. Bununla alakalı bilgileri burası veriyor. Fleet Stats. Ben resource kısmına dönüyorum. İsterseniz buradan refuel dersiniz. Starbase'e kayıt yani bulunan fuel'i buradan otomatik çeker, fuller. İsterseniz size kullanışlı dediğim şu menü vardı ya. Çıktım oradan. My Inventory, buraya geliyorum. Bakın burada sadece cüzdandan Starbase'e, Starbase'den cüzdana varlık atmaktan ziyade ekstradan bir de bu var. Tesadüfe bakar mısın ya? Turkish Fleet demiş. Hoş bu hindi ama <laughs> enteresan. Neyse. Tesadüfe bak. Türkiye filosu oluşturduk fark etmeden. Her neyse abi. Nerede kaldım? Heh, şu konu. Şimdi bakın bu oluşturduğumuz Turkish filonun fuel'i boş. Sıfır. Bu da sıfır. Kargo alanı da boş. Ben buraya şu fuel kısmına yazan haneyi şunları bunlar buradan fuel'imi seçiyorum. Bakın 5088 tane ile fullleniyormuş depom. Fullledim. Aynı şey ammunition'a da yapacağım ama ammunition'ı çok doldurmuyorum. Bunun sebebini gerçi şu an bu yeterli gibi ya. Bir saniye. Food kısmı çok önemli. Burası baya baya önemli. Buraya mümkün olduğunca şu kapasite kısmını %5 ve %8 arasında gelecek şekilde ayarlamaya özen gösterin. Bunun sebebini sonra açıklayacağım. 385 dedim. Transfer to fleet dediğim zaman burada belirttiğim resources'ları aynen alacak. Filomun içine yükleyecek. Cüzdan onayı bekliyorum. Tamam, şu an geldi ama food'u aktarmadı sanki. Yine kontrol edeyim. Yanlış olmasın. Evet, food yazmış olmama rağmen aktarmadı. Yeniden bir saniye. Şunu seçmem gerekiyor. Maalesef bu SAGE Labs çıktı çıkalı bir takım bug'lar var. Buna daha sonra değinirim. Burada simülasyon hatası veriyor.
Acele etmeyelim, yavaş yavaş. Ha, gelmiş gibi. Hemen hangarımdan kontrol edeyim. Tamam. Evet, gelmiş. Şuradan inventory'den ne yaptık? Kaynaklarımızı buradan seçtik. Filomuzu transfer to fleet dedik. Filomuzun içerisine fuel, ammo ve food yükledik. Starbase hangara geliyorum. Şuna basıyorum. Filo menüsü burası. Hangardaki filo menüsü. Şimdi arkadaşlar burası biraz önemli. Biz şimdi ne yaptık? Cüzdandan geldik, filomuzu, gemilerimizi attık. Bunları bir filo haline getirdik. Filonun içerisine yakıt koyduk, mühimmat koyduk. Ve %5 kapasiteyle yemek koyduk. Bu %5 8 olabilir. Bunlar şu an bizim Starbase'in üstüne kenetlenmiş durumda. Ya dock durumda. Ben bunu undock dediğim zaman bu Starbase'den ayrılmış olacak. Buna basıyorum. Yine aynı şekilde cüzdan on-chain işlemler yapacak. Bunu onay verecek. Verdi. Şimdi artık bu menüyle şimdilik bir işimiz kalmadı. Ne yapıyorum? Undock Fleet'e geliyorum şu üstte. Artık çünkü Starbase'den çıktık. Buradaydık. Gemilerimizi undock dedik. Starbase'den ayrıldı. Ama havada duruyor. Henüz bir yere gitmiyor. Buradan Turkish Fleet'imi buluyorum. Karşısında durumuna bakıyorum. Hareketsiz durumda. Herhangi bir işlem yapmıyor. Dock dersem yaptım, aynen geri döner. Starbase'e tekrardan kilitlenir. Ben bunu istemiyorum. Ben bu gemiyle bir işlem yapacağım şu an. Manage Fleet diyorum. Şuradan kargo durumunu görebilirsiniz. Kargo şu demek oluyor. Eklediğim food'un dışında bana kalan alan. %5'ini food'la kullanmışım. Bana %95'lik bir kargo alanı kalmış. Ben bu %95'lik kargo alanına Mining Operation'a tıklıyorum. Burada yapacağım hidrojen üretiminin ile dolduracağım o alanı. Yani %95'i dolacak. Şu an uygun olan kargo alanı için 5633 diyor. Initiate Mining dediğim zaman benim bu filom üretimine başlayacak. Basıyorum. Yine bu da her işlem gibi yine on-chain wallet onayı verecek, şimdi verdi. Şimdi bakın, baktığınız zaman ne üretiyor? Buradan ne çıkartıyor? Maden hidrojen çıkartıyor. Şu 5633 benim kargo kapasitem. Şu an bu ilerleyen rakam benim yaptığım maden. Bu rakam şu üstteki kapasite oranına, kargo kapasitesine ulaştığı zaman benim bu filom maden yapmayı durduracak. Benim bunu buradan Harvest Resource deyip madeni durdurup maden işlemini sonlandırmam lazım. Bunu fullendiğini varsayalım şu an. 316 tane mi olmuş? Az daha bekleyeyim. Biraz daha sayısı artsın.
Bu yeterli herhalde. Şimdi bunun fullendiğini düşünelim. Ben şu an fullenmeden çekeceğim geri. 400 tane oldu. Halbuki daha 5200 tane daha toplayabilir. Ama dolduğunu varsayalım. Harvest Resource diyorum. Madenim bitti. Burayı kapatıyorum şu an. Kargoya bakayım. Bakın kargoya ne geldi? %5'lik bir alanımı en başta biliyorsunuz food dolduruyordu. %95'lik boş olan vardı. Ben bunu %7'si dolduğunda geri çekmiş oldum. Siz bunun tamamını dolduracaksınız. Şimdi bu Undocked Fleet sayfasının içerisinde bakıyorum. Burada gördüğünüz gibi herhangi bir işlem yapmıyor, pozisyonu duruyor. Ben bunu dock demem lazım. Yani gittim, madenimi yaptım, sonlandırdım. Şimdi benim Starbase'e yerine kenetlenmem lazım. Bunu bu dock'la yapıyoruz. Yükümü boşaltmak için Starbase'e yanaşmam lazım. Cüzdan onayını bekliyorum şu an. Geldi. Bakın şu an undock değil artık bu. Ben bunu yine Starbase ekranında işlem yapacağım. Buraya geliyorum. Hangara geliyorum. Filomu seçiyorum. Aşağı indiğimde burada getirmiş olduğu kaynağı görüyorum. 475 adet deyip ben bunu transfer cargo to Starbase dediğim zaman şu kargoyu gidecek. My inventory dedim. Buraya atacak. Daha öncesinde yapmış olduğum benim hidrojen olduğu için şu an o rakam buraya eklendi aslında. İşlemimiz böyle. Bu sadece size gösterdiğim olduğu yerde, yani şu 10 CSS'in üstünde yaptığım maden işlemi. Siz bunu aynı şekilde Starbase'e geleyim. Bunu seçeyim. Undock diyeyim yine. Yine kaldırıyorum. Şu an boşalttım. İşte hidrojeni attım üstümden. Buradaki kaynaklarım da yeterli olduğunu varsayıyorum şu an. Kullanmadığımız için şu an yerinde. Yine Undock Fleet'e geldim. Filomu buldum. Turkish Fleet. Manage Fleet diyorum. Şimdi siz isterseniz burada maden yapmayı bırak ki burası bizim ana istasyonumuz. Subwork diyeyim. Buradan istersen ben şuradan 15 sektörüne gidip 15 sektöründe maden yapabilirim. 15 sektöründe copper var arkadaşlar. Bakır var. Bunların bazılarını ezberledik artık aklımızda. Şurada Yemek yapmak için gereken maden çıkıyor. Şurada iron olması lazım. 14'te. Buralara tabi yakıtınız el veriyorsa eğer, atıyorum bak basayım ne kadar yakıt gidiyormuş. 1127 yakıt gidiyormuş. Ben oraya şu an gidersem benim filom toplam kapasitesinin 5'te 1 oranına yakın yemiş olacak. Güvenli bir şekilde bu filoyla oraya gidip dönebilirim. Ama daha uzak bir yere gitmeye çalışırsam buraya da gidebilir. 2090, 2090 dönüş 4000 küsür. Şu 5000'lik yakıt kapasitemi karşılıyor. Daha uzağa tıklayayım. Garip bir şekilde her tarafa gidebiliyorum. Şöyle. Ha, station. 3314. Mesela bakın bu benim yakıt kapasitemin %50'sini aşıyor. Şurada da yazar zaten. Diyor ki buraya ulaştığınızda kalacak olan yakıt miktarının %33 diyor. Yani ben buraya giderim, geri dönemem. Dolayısıyla benim filom burada tıkanır kalır. Böyle bir durumda self destruct demeniz lazım. Filonuzu yok ediyorsunuz. Bunun bir şurada gördüğünüz gibi 150 atlaslık bir ücreti var. Bizden bunu kesiyor. Onu kesmekle kalmıyor. Eğer burada yapmış olduğunuz maden varsa bu filonun içerisinde barınan şu miktarları hepsi yanıyor, yok oluyor. Sadece dımdızlak gemimiz şu 10 CSS'de beliriyor. Şimdilik anlatacağım bunlar. Basit bir şekilde size cüzdandan Starbase'e aktarım, Starbase'den filo oluşturma, filonun içerisine resource'ları, fuel, ammunition'mış, food'muş bunları yükleme, bunlarla maden yapma, Starbase'den ayrılıp daha sonra maden yaptıktan sonra tekrardan Starbase'e dönüp bu madenleri Starbase'in içerisine aktarma, kargoyu boşaltma. Bunlar temel olarak şu an işinize yarayacak bilgiler. Eğer daha ileri bir bilgi ihtiyacınız varsa, atıyorum bir takım stratejiler şu an uyguluyoruz. Küçük gemilerle daha uzak mesafelere kat etmenin bir takım yolları var. Bunlarla ilgili talep olsa belki bir içerik çekeriz, hazırlarız. Ya da doğrudan bu konu hakkında bilgi almak istiyorsanız bizim Guild sayfamız var. Sunucumuz. Buradan da bilgi alabilirsiniz. Coexist'in Discord sunucusu. Açıklama kısmına bağlantı bırakacağım. Oraya gelip merhaba diyebilirsiniz. Arkadaşlara danışabilirsiniz. Şimdilik söyleyeceklerim bunlar.